Ay bismillahirrahmanirrahim. Oy. Kızlar. Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle açık havada dedim sizle beraber bir sarma sarayım. İçini hazırladım her zamanki gibi bol kıymalı. İşte maydanozu, soğanı, ondan sonra karabiberi, kırmızı pul biberi, salçası, zeytinyağı az gene. Ondan sonra e, soğanı, pirinci, hepsi içinde mevcut arkadaşlar. Biraz da nane attım ona bu sefer. Dedim nane atayım ona. Arkadaşım geliyor. Gel gel. Şöyle lahanamı dünden haşlamışım arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldin arkadaş.
Sağ olasın.
Hoş geldin, sefa gel.
Hoş bulduk.
Sarma sarmayacak mısın benimle? Gel. Gel saralım. Gel ya. Gel. Gel arkadaşım ya. Şu, sen ha buraya yanıma otur.
Tamam.
Bunu da nereye koyalım? Ha buraya koyalım. Atalım içine. Heh. Heh. Gel gel. Heh, heh, heh. Gel gel, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk.
Gel.
Karadeniz'in sarması.
He, he, meşhurdur biliyorsun da.
Hı hı.
Bizim sarmalarımız. Hadi bakalım, bismillah.
Kolay gelsin tekrar. Elim temizdir, yıkadım geldim.
Sağ olasın. E, herhalde sen onu üstten hoş gördün.
Sudan çıkmıyor.
Kadınların eli pis olur mu sorarım size.
Sen e, böyle koparmıyorsun değil mi? Böyle ortada.
Ben mi?
Hı hı.
Rastgele büyüğünü açarım, küçüğünü sararım.
Ha.
He. Rastgele. Bunları sarmıştım da dola, şey, geçen gün Karlıtepe.
Hı hı, dibine koy onları. Dibi almasın.
He, öyle yaparım zaten.
Hı hı.
Ha bunları ayıklayayım dedim. He. Şeye gittim. Karlıtepe'ye. Orada bir arkadaşım var benim. Öylesine uğradım o.
Çıkarsaydın üstüne.
Kollarım çok kısa. O yüzden. Öyle uğradım ona. Canımsın ya. Allah razı olsun. İyi ettin de geldin. Dedi ki Fatma abla dedi. Ha burada dedi şey yapmışım dedi.
Hı.
Fasulyenin içine lahana dikmiş taze fidan.
Hı.
Sulayırım var. Esse taptaze bak. Onun kuyu suyu var ya. Bol bol sulayırım.
Hı hı.
Bak. Su gibi.
Su gibi su.
He, verdi bana.
Maşallah.
Ah bugüne nasip oldu sarma. Dolapta da kıymam var idi. Dedim tüketeyim onları.
Kurban eti yiyeceğiz hayırlısından inşallah.
Hayırlısı.
Allah nasip ederse.
Köye möye gitmiyorsun.
Yok. Buradayım Allah'ın izniyle. Buradayım. Çocuk çocuk çoluğum hep burada.
E çoluk çocuk burada olunca.
Yok kız he ne edeyim?
Ha. Yok ne yapacaksın orada canım?
Şimdi ne yapayım ya? Allah razı olsun işte verdi bana da. Ben dondurucuma komşu.
Yaprak.
Tabii ben o ilk ilk çıktı ya hani taze taze böyle mübarek kıştan.
Karalahana. Sesime ne oldu acaba kız?
Sana ne oldu kız, hasta olmayasın dur.
Tövbe. Dondurma yiyoruz ya. Gece gece o mu yaptı?
Aha.
Ne yaptı tövbe.
Aha. Abi evde.
Gitti ya.
He ben görmedim.
Daha yeni.
Ne zaman geçti?
Daha şimdi çıktı ama.
O benden önce dur.
Ben senden önce çıktı.
Sen o benden önce.
Daha süpürüp silmedim. Ben sana yardım edeyim.
Ya boş ver Allah'ını sağ olasın.
Aynen. Her gün yapıyoruz ya.
Ya her gün aynı, her gün aynı.
Hiç yapamamışım.
Vallahi ben şey açayım bazen süpüremiyorum.
Aynen.
E kız o da işe yaramaz diyoruz ama yarar ya.
Şey, e, ne değil mi?
<laughs>
Gezen var ya bir tane.
E onu açarım.
Oh, ha, ha.
E. Gezen, gezen.
Robot. <laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tu'sir.
Alayım mı bari tozları?
Kız aleyhime ne demek? Kıyı köşeyi çıkı toplar. Sadece yukarılara çıkamıyor. İşte örümceği, mırımcağı alamayız. Onu da işte haftada bir kere bize ben alıyorum işte gördüğümde alıyorum. Ama tabii ki o yerleri süpürüyor.
Olsun, senin kızlar var geliyor yapıyor.
Evet aynen öyle.
Kızlar yakın onlar.
Sağ olsunlar geliyorlar. Evet. Dedim ha bu kıyma çıksın işte içinden.
Hı.
Bana bak ben öylesine sararım ha hiç böyle yok. Ha sen de çok güzel saraysın ha.
Hı?
He, güzel sarıyor. Senin de paketini hazırlamışım, bir şey almıştım ya senden. Onu da koydum dedim kadına. <laughs> Aldım pirincini.
Aa,
Ama olsun olmaz.
olmaz olmaz konuşur. Olsun.
Olsun.
Yok.
Aldı verdi gülüm gibi. Alacaksın vereceksin.
Yok yok.
<laughs> Ama o ayrı bir şey.
<laughs> Ay, ben turşularımı veremem sana.
O ayrı bir şey arkadaşım. O farklı. Yok yok onları istemem zaten.
Yok yok yok.
Onlar ayrı bir şey.
Yok korkma.
Ama onlar ayrı bir şey.
Yok yok.
Evet.
Canlı yayındayız. Bak bağırtıyorsun beni.
Olsun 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 olsun.
<laughs> Aslında canlı yapacaktım bu sarmayı. Dedim ki canlı, hani canlı açayım da öyle sarayım onu. Sonra dedim yok video edeyim de sonra videodayım.
Sen şu an video mu? Hmm.
Biz bugün adamlar neler etmişik. Güle güle ölüyorsun.
Nereye gittin?
Biz bu güneşin ağzında gittik.
Kız niye çıkayım sen güneşe?
Önce bir suya gittik. O kadar güzeldir ha, o yanda bir su var.
Nereden suya gittin?
Ha Akbaba'nın girişinde var ya, dolduruyorsun kabları var ya.
Ha burada mı? Aşağıda mı?
He, kabları dolduruyorsun ya şey.
He.
Hatice, vallahi buz kesiyor.
Allah Allah.
O kadar güzel. Sanki yaylanın suyu.
Bak ben ilk defa duydum. Burada oturuyorum bak sen.
Abi. Aha orada doldurmuşum, oradan bir al bir kabını iç de bak.
Allah Allah.
Ha, al, al bir kabını iç de bak lezzetine onu. Doyamazsın tadına. Önce suları aldık. Sonra geldik eve bıraktık. Sonra dedik dükkana çıkalım. Çıktık dükkana. Sonra kızım yemek yolladı. Orada bir yemek yedik dükkanda.
Oo, kız olacak yine.
Ee, kız, kızın işi başka öyle.
Ya.
Erkek de var ama işte. Kızlar daha böyle beceriklidirler yani.
Kız olan şanslı derler.
Sen yiyebilir misin kuzu? Vereyim mi kuzu ağında? Ha böyle yer peki kıymasını.
Yer mi acaba?
Al kuzum gel. Al yer yer kız onu yer. Ay çamur oldu ya.
Yer yer. Yer.
Ama yer onu.
Yer bir şey olmaz.
Dedim ki
Senin ya, dudakların da yara olmuş.
e dışarı vurdu da kız ateşte. Ben çok hastalık çektim.
Hmm. Çektin çektin.
Oo sen ne diyorsun ha? Hatice'm ben acayip hastalık çektim acayip.
Kolay değil. Bir de şey bağışıklık sistemin düşük mü?
Çöktü.
Ha, ondan.
Doktor öyle dedi.
Ameliyat oldun mu?
He, şimdi Allah'ın izniyle toparladım biraz. Ondan sonra.
Benim büyük görümcem de şeyden dil kanseri.
Ya.
Tabii dilinin yarısı şeyini aldılar köşesini.
Hadi ay anlatmayalım ne olur.
Cerrahpaşa'da eşi. Gencecik tabii.
Ay, onu anlatmayalım.
Büyük değil ama genç. Eşimden bir yaş mı büyük? Biri biri peşine doğmuş.
Hadi ya.
Olmuş çocuk olmuş.
Allah acil şifa ismiyle, şafi ismiyle şifa versin.
Hmm. Hmm.
Arkadaş. Ne edeceğiz?
Allah'ım bağışladı onu.
Ondan sonra biz gittik, dükkandan aşağı döndük mü? Adam beni aldı, verdi dere boyu yukarı gittik. Hiç gitmemişik oradan yukarı bak.
İyi etti.
Hiç gitmediğimiz yer kalmıyor abi İstanbul'da bak şimdi.
Ha, iyi iyi maşallah iyi.
Gittik gittik en son durakta hep arılar koymuşlar, hep arılar koymuşlar dere boyu.
He, petek.
He, petek koymuşlar.
Balı.
Dere boyu çok var bu sene orada.
Kestane balı.
Uf.
Ha işte arılar bal edecek kestane ıhlamur çiçeklerinden.
He he. He ona koymuşlar ormanlara.
Hı hı.
Ondan sonra sonra bir abiye rastladık. Emekli olmuş. Tam ormanın sonu diyelim yani çıkış yok oradan. Sonu değil de yolun sonu.
Ha, yolun sonu.
Ee,
Ormanın şeyi olmaz.
adam selam verdi neyse dedi biz dedi hoşbeş neyse. Dedi sen dedi burada dedi arı mı bekliyorsun? He dedi. Ormanın bir ucunda adam dedi oldum emekli mi dedi. Arı yapayım dedi. O arada benim adam da dedi ki ben dedi birkaç tane fasulye çubuğu lazım. <laughs>
<laughs> İyi.
O kadar sıcak ama ha, bak aklını yemiş.
Klima var mı arabanda? Yok.
Yok.
Ay ya.
O da yok.
Ay ya.
Neyse. Olsa da açmam ki ben. Ben dokunuyu bağ çok bak.
Yok ne?
Adam şimdi bizim ev serin yani yetiyor bize çok serin.
Yok, iyi iyi serin.
Benim ev serin ama o oğlan diyor ki anne klima bağlatacağım. Yani niye bağlatıyorsun oğlum dedim.
Benimki de öyle diyor. Bizim eve gerek yok ki. Bu eve gerek yok klima.
Benim alt kata hiç yok.
Hiç yok. Benim bana da yok.
He.
Akşam oldu mu dağdan esiyor serin serin. Orman ya burası.
Evet esi esi.
Çiğ düşüyor.
He, he. Kız orada e, ormaniye böyle bir ormanı kırmış.
Hmm.
Hangi ayda? Mart ayında. E, o ara aylarda. Yani Mart'a girmeden orada o odun modunlar hep kurumuş. Dedi abi dedi bak dedi havruya girersin. Kız şaşırdım. Adam o sıcakta sen git gir oraya eyle. yirmi beş tane fasulye çubuğu. Ama ne kadar güzeller biliyor musun?
İyi de.
Kesilmiş ağaç ama. Bak yiy kız o hayvanını. Et var ya içinde.
Hı. Güzelliğe bak.
Öyle geldik işte. Geldik onları da bahçenin kenarına bıraktık. Öyle de geldik. Hulası böyle bir gün geçirdik adamla beraber. O sıcakta.
Artık yani beraber gezeceksiniz.
<laughs> Kız ama o sıcakta hiç yetmedi.
Ha sıcakta aynı. Ben hiç sıcağa gelemiyorum. Bilmiyorum abla.
Ben de gelemiyorum, ben inmedim aşağı. Dur vereyim sana kuzum, vereyim, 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 vereyim.
Gir.
Ona biraz daha vereyim. Al, al, ye. Yesin.
Öbürü de bak.
Herkes rızkını, hani daha nerede var?
Aynen. Daha beyazı da.
Ay ona da atayım ya, herkes rızkını yer. Kıyma hep et gibi.
Hep et. Hı hı.
<laughs> Al.
Pirinci az. Biz de öyle yapıyoruz et şeyini.
Ya haçan pilav yiyeceğiz, yarık pilav.
Aynen.
Öyle değil mi?
Öyle öyle aynen.
Evet.
Fatmalar nerede acaba?
Yedik mi onu ki kızım? Kız yedi ya o kadar şeyi hemen çabuk çabuk.
Kız hep dersen yerim.
Ye.
He.
Alıştı ya şimdi.
Kız evde tavuk var aslında da. Evet sevdi onu. Oradakini dur, dur alacak, alacak, elini uzatayım.
Yok yok.
Dur, sakın uzanma, dur. Dur! <laughs> Sakın uzanma. Al, al gel. Al, al ye şimdi. Kız kaç parça yedi dolu dolu.
Yer.
Maşallah. Bak ebiri azar azar yiyor.
Ete ete.
Et var onda ya.
Yemez de.
Hayvanı da bağırdım ama. Kötü niyetle.
Seninki çok tatlı ya.
Seninki bize bakay oradan gidiyoruz ya. O ne güzel bir şeydir ya.
O ne pamuk ya. Koklayayım koklayayım.
Nasıl sevdin onu gördün mü ilk zamanlar?
Çok çok. İlk zamanlar uğraştım bayağı.
Evet. Ama alıştı sen.
Şimdi daha ne kılını görüyor ne şey.
Hiçbir şey görmüyorsun da.
Görmüyor gözüm.
Aa, daha görmüyor değil mi?
<laughs> Yok.
Seviyorsun onu. Ay.
Gözüm arıyor onu.
Aray değil mi?
Ha.
Ha oradan her gidişimizde bizi yola koyar.
Canım benim.
Seviliyor kız hayvan. Benim şimdi bir tane alacağım.
Şimdi bırakıp gideceğim onu.
Bir tane arkadaşımın e, cins kedi.
Kedi mi istiyor?
Bak şimdi.
Çocuklar mı istiyor?
Yo.
Sen oğlan istedi.
Evet.
Kediyi geri getirdi.
He, yavrulamış.
Hı.
Dedi ki Fatma abla resimlerini attı bana. Uy dedim bir tanesi erkek olan benim. Tam da sevdiğim. Üç tane, üç, üç tane yavrulamış.
Hı.
Cinsler var yani öyle iri kafalılar.
Ama sen şu an hiç bulaşma.
Hem o bakacak onu zaten.
Alma.
Daha bebektir.
He, şeye hmm, alerji olayım diyorsun ya.
Daha emecek. Oluyorum he.
He, ona hiç yaklaşma.
Ama çok seviyorum ha böyle vallahi.
Çok seviyoruz, seviyoruz işte ama sen bağışıklık sistemin de düşük ya.
Evet. Ne bileyim ben ya. Ne olacak böyle bir halimiz. Aha dur vereyim vereyim vereyim. Bu kız baksana adam gibi elini uzatıyor.
Kız şunu da hasret. Ana.
Hangi duruyor? Ha.
Bizimki de aman vermiyor. Yemek yerken, çay içerken hep balkona atıyor.
Değil mi?
Hı hı. Versen de eli sürekli şeyde istiyor.
İstiyor.
Hmm.
Adam gibi istiyor. Böyle akıllı insan gibi.
Hmm. Kız erik de ne güzel oldu abla.
He.
Şeftali gibi oldu.
He. Güzel oldu. Geniş tencerede niye yaparım biliyor musun?
Hı.
Sarmayı genişte yapacaksın.
Aynen.
Çünkü sıkıştığı zaman olmuyor. Rahat rahat pişsin.
Yaprağın bu kadar mı Fatma?
Vallahi ha bu kadar daha var ha burada.
Hı hı, hı.
Bakalım ne olacak. Yetmeyecek galiba.
Yetmese biber miber var mı?
Var var dondurucumda var.
Ha, onlardan ilave ederiz.
İçine bir şey. Var koyar.
Hı.
Nedir? Ha, ay dedim bir şey mi düştü?
Yok yok yırtılmış da.
Tamam, tamam, tamam kuzum şimdi. Tamam hadi. Tamam, tamam.
Sen sırlaştırdın onları şimdi.
Ee, alıştır.
Hı hı.
Yok, tamam şimdi yeter. Çok yedin, çok. Git su iç bakayım. Git su iç. Onlar hayvanlar var ya, bir yüz veriyorsun. Hepsi dolay geliyor.
Hı hı.
Daha da gitmez.
Yollar, izler çok kalabalık bu sene.
Ee, gidiyor ya millet.
Hı. Bilet de yok. Uçak bileti yok.
Hadi ya.
Ee, Giresun'a yok. Bulamadım.
Siz ancak fındık ayına yakın <laughs> gidiyorsunuz.
<laughs> Yok. Şeyden sonra, ne, bayramdan sonra gide bulamazsak öyle.
E öyle tabii. Ne acele ediyorsunuz ki?
Ben de öyle diyeyim adama, acele etme.
He? Ne acele edeyim? Oh, ha burası serin gene. Aha, otur aşağı.
Burada arazi uğraşıyor ya. Bağ bahçe.
Yapmışım babacığım.
Yaptı yapmaz mı?
Hadi ya.
Yol iz. Duvar örüyor yola. Çok marifetli biri.
E sen boş ver. Gelmiş iken dur bir.
Marifetli marifetli. Sen gel yanıma.
Becerikli.
Bekleyeyim seni.
Geleceğim Allah izin verirse. Geleceğim.
Hangi ayda gidiyorsun sen?
Şimdi bizim eşim de fındığa gideceğim diye. Onun da fındığı var.
Var mı fındık?
Var. Bu sene fındık alacağım diye.
Ne kadar oluyor?
Vallahi öyle çok değil. Çok değil.
Olsun.
Çok değil ama
Çerezlik mi?
öyle bir şey.
E kırdırırsınız, iç fındık yaparsınız.
Öyle olacak işte.
Çocuklara dağıtırsınız. Yersiniz.
Bilmiyorum ne yapacak. Hiç karışmam. Hiç etmem onun fındığına. Hiç ilgilenmeyeceğim de zaten. Hiç ilgilenmiyorum zaten ben.
Yok sen yapamazsın da.
Ben e, kaç sene oldu gelin olalı? kırk yedi sene oldu. Ben hiçbir fındık doğru almamışım yani. Herkes sıraya girmiş, almış. Kaynatam vefat ettikten sonra ben şey etmemiş, karışmamış.
Hmm.
Kaynanam da sağ şimdi.
Kaç yaşında kaynana?
Kaynanam vallahi doksanın üstünde.
Maşallah. Havası güzel, suyu güzel.
Bir de bakımlı bakar kendine.
Doğal. Doğal besleniyorlar.
Doğal tabii.
Köyde
Bir de kızları çok güzel bakıyor ona.
şeyde mi yaşıyor?
Trabzon'da.
Trabzon'da.
He he. Köye gider gezdirirler onu.
Hmm, merkezde değil mi?
Ama bakıyorlar onu çok güzel bakıyor.
He.
Bir tane görümcem var güzel bakıyor. Hem de acayip güzel bakıyor. Çok.
Kızlar bakıyor anneye zaten.
Tabii. Ne bakmayan kızlar var.
Var.
Abi Elmalı'da bir arkadaşım var benim. Kızları bakmayan Allah'ını ya.
He, öyle hainler de var.
Ya.
Çıkıyor.
Ama dedim eğer parası pulu olsaydı toprağı yeri yurdu sarılıdınız o dedim. Ben biber alayım da geleyim.
Aynen. Bitti ya.
He. Biber alayım da geleyim.
Yani böyle işte, anlar mısın? Cano. Dur, ha buradan geçeyim.
Sen öyle.
Aha.
Hadi gidin bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, oh daha var.
Dikkat et Fatma.
İşte hayat bir şekilde devam ediyor. Lan konuş. Git lan.
Hadi git oradan bakayım. Yürü git.
<laughs>
Hadi. Yürü git suratını senin.
Adam gibi isteyin.
Aynen. Dişin ete mi değdi senin he? Al bakalım. Al. Al. Hadi yürü. Tamam güzelim, bitti bitti. Sen çok betersin. Git yürü arkadaşının yanına git hadi. Git bakayım. Güzellik. Sen çok mu güzelsin? Yerim senin midik bu.
Allah. Allah yardım eylesin. Hatice Hanım, dondurucudan aldım ha.
Ha buyur.
Uh. Hemen az bir suya tuttum, hep böyle dolduracağız onlar. Çünkü erimeden biliyorsun da.
Ha tamam. Hı hı.
<laughs>
Gel.
Al arkadaşım. Kız sarı kuzum. Ay kız tavuk götüreceğim, unuttum gene bak.
Eve gidince verirsin. Şey yap.
Tavuk götüreceğim. Neyse bekleyin, vereceğim size. Kız yediler aslında, doymaları lazım. Çok verdim onlara. Bana bak, çıkamadım avdan, gördün mü? Kavgada geri çıkamadım. Uy.
Gel.
Uy.
Nefes nefese kaldı.
E kız he ya, yorulurum ama bu. He. Sen doldur arkadaşım.
Aynen.
Uy.
Tekneyi versen yer o.
Yer. Yetmez ki ona ya.
Yok. Anlamıyor ki.
Kız hem de tavuk vardı aklımda, dedim götüreyim yesinler. Tamam kuzum bekleyin. Az da yemediler ha. Bu çok yedi abi.
Hı hı. Yedi yedi. Bak öbürü geliyor. Hanım hanımcık.
Yok öbürü gelmiyor. Bu biraz bu biraz alıştı.
Erkek mi dişi mi bilmiyorum. Hmm.
Acaba kız mı uşak mı onu da bilmiyorum. Öbür dolmalıklarım da hep var idi içinin. Şey, sabunu keseyim.
Kes. Kapat bak.
Hı hı.
Dondurucun var mı derinde?
İşte o buzdolabımın e kız ben ne kadar. Yazın götürdüm şeye dondurucumu.
Memlekete mi?
Memlekete götürdüm biliyor musun?
Bize lazım oluyor işte.
He. Ama bu dolabımın var nofroz ya.
Hı hı.
Yetiyor bana. Yetiyor.
Yeter.
E ben kurban keseceğim. Keseceğim ama ben tutmam ki dağıtacağım onu. Hiç tutmam. Hiç hiç. Kurban zaten bir haftada rahmetli annem babam derdi kızım kurbanı kestiğin zaman
Dağıtıcı.
tabii şey edeceksin derdi. Bir haftadan fazla kalmayacak evinde. O evinde kalanı da gelen gidene yedireceksin derdi.
Hı hı.
Kavurup yedireceksin derdi rahmetli. Hı. Öyle derdi. Kız yetmeyecek mi?
Geri koysun. Bir şey olur mu?
Yok hayır, e, biberler yetecek mi diye düşündüm.
Ne?
Yeter değil mi?
Artar artar.
Değil mi? Artsın da eksilmesin.
Hı.
Artsın eksilmesin. Taşsın dökülmesin.
Kurbağalarımız gitti Fatma abla ya.
He ya kız çok üzülüyorum onlara ben daha.
Temizlenmesi çok güzel de gitti.
Gitti kurbağalarımız <laughs> gitti.
Bir hafta sonra gelir.
Dur gelir onlar. Yukarıdakiler başlamış gelmeye. Ötüyorlar yukarıdakiler.
Olmadı ya.
Oldu oldu oldu.
Yok yok kurbağalarımız.
Ha kurbağalar <laughs> onlar değil.
<laughs>
Ben de diyorum oldu.
Terapi gibi geliyordu bana.
Ee,
Ben burayı kurbağa için seviyorum.
evet.
Yoksa buranın kuş sesi benim memleketimde de kaynanamın şeyi de ötüyor, kurbağası.
Evet.
Kız bizim memleketinki de değişik ötüyor.
O daha farklı. He, he.
Bunun gibi de bunlar ciyak ciyak.
Hı hı.
Vak vak edip duruyor.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu kuzum?
Kusuyor musun? Ne yapıyorsun?
Kız bak midesi bulandı. Yedi, çok yedi çünkü. Aa bak.
Uy, çıkardı.
Aa, aa bak.
Çıkardı mı?
Öksürüyor. Çıkarmaya gayret ediyor. Görüyor musun? Bunu çok eritti mi dol dolduramayısın.
Hı hı. Ben de öyle yapayım zaten.
Bunu böyle hemen suya vuruyorum onu ben.
Ha, evet.
Anında dur çözülmeden he, öyle güzel oluyor.
Çözülmeden dolduruyor.
Kokmaya bir de o zaman.
Hı hı.
Tek elin nesi var, iki elin sesi var.
Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Öyle öyle.
<laughs> Canımsın ya.
<laughs>
Tek elin nesi var, iki elin sesi var. İşte aha.
Kaç dakika çekiyor şey video?
Vallahi biraz oldu.
Oldu mu?
Of. Bak tek elin nesi var, çift elin sesi var. Tek el ötmüyor bak. Ama bak. İki tane al Allah.
Kadın
Uy. <laughs> Sancı girdi.
girdi değil mi? <laughs> Bazen bana da oluyor.
Sancı girdi.
Vereceğim.
Arkadaşım Allah senden razı ola.
Ben film film çektireceğim ama gidişe.
Hemen.
Hı hı. Adada çektiririm. Ada hastanesi var orada.
Ada Hastanesi'nde. He.
Özel ya.
Şimdi arkadaşlarım biz belim çok. Dolmamızı doldurduk. Sarma, biber karışık. Afiyetle yiyelim inşallah.
Afiyet olsun.
Buyurun gelin.
Şey, bunu da parça su yaparsın şeyini.
Siz de he, he, onu yapacağız. Onu yapacağız ona. Bir daha doldurabilirsiniz dibinde. Şimdilik arkadaşlarım Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.